Teknoloji Kafası kanalından herkese merhabalar. Kanalımda birbirinden değerli videolar hazırlıyorum. Kanalıma desteğinizi görmem adına kanalıma abone olmayı ve çana basmayı unutmayınız. Hadi şimdi videoma geçelim.
Merhaba Teknoloji Kafası izleyicileri. Bugünkü videomuzda Windows ISO dosyaları, ondan sonra Microsoft'ta dahil ne var ne yok bir programda indirmeye çalışacağız arkadaşlar. Orijinal Windows ISO'larını şu program sayesinde indireceğiz ve üstelik de arkadaşlar Microsoft PowerPoint, ondan sonra Microsoft Word gibi uygulamaların nasıl desem Office uygulamalarını arkadaşlar nasıl ücretsiz olarak profesyonel dosyalarını nasıl indirebiliriz sizlere onu anlatacağım. Sadece tek bir program üzerinden arkadaşlar anlatacağım bunları. Bu programı açıklamalar bölümünde zaten vereceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız diyorum. Hadi anlatmaya başlayayım. Öncelikle program hakkında mesaj şey var arkadaşlar. Sponsor videosu var. Gördüğünüz üzere 108 saniye sonra sanırsam bunu kapatabiliyoruz. Program biraz geç açılıyor. Ama gerçekten işe yarar bir program. Bunu açıklamalar bölümünde vereceğim. Şimdi programın içeriğinde ne var arkadaşlar? Windows ve Office ISO indirme aracı bu. Zaten başlıkta da vermiş bize burada. Öncelikle arkadaşlar Windows 7. Windows 7'nin 2018 versiyonu arkadaşlar. Ağustos sanırsam. Gördüğünüz üzere buradan Windows 7 Ultimate 64 biti ve dilini seçip indirebiliyoruz direkt arkadaşlar. Buradan misal Windows 7 Professional 64 bit. Ben şu anda neyi kullanıyorum? Hemen bakalım. Özelliklere gelelim. Gördüğünüz üzere Windows 7 Professional arkadaşlar. Türkçe versiyonu. Ben bunu başka bir siteden gittim indirdim. Bunu bilseydim gerçekten ben gelirdim buradan indirirdim. Çünkü burada orijinal var arkadaşlar. Ondan sonra Windows 7 Home Premium. Bunu geçelim. Windows 8.1'e bakalım. Windows 8.1'de neler var? Hemen bakalım. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Biraz program kasabilir. Gördüğünüz üzere Windows 8.1 sürümünü buradan seçiyorsun. 8.1 Pro var arkadaşlar. Onun haricinde ne var? Single Link. Burada tek dil arkadaşlar. Onaylaya basalım 8.1 Pro için. Buradan bölge ve dil diyor. Gördüğünüz üzere Türkçe desteği var arkadaşlar. Onaylaya bastık. Hani Windows 7'nin bazı belli şeylerinde sadece İngilizce var arkadaşlar. 64 bit olarak indire basıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bu dosyayı açmak veya kaydetmek istiyor musunuz? Şu anda bizi Internet Explorer'daymış gibi farz ediyor arkadaşlar. Otomatikman orijinal ISO'sunu indirtiyor bize. Kaydet diyoruz. Şu anda indirme başladı arkadaşlar. IDM programında hata olduğu için şu anda indirmeyi göremiyoruz. Sizde IDM olmayacağı için arkadaşlar normal indirme olarak gözükeceği için İnecektir. Hatta ben şu IDM uzantısını çözeyim, öyle devam edeyim. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Internet Explorer'ın eklentiler bölümünden IDM'yi devre dışı bıraktım arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. IDM vermeyeceği için arkadaşlar burada IDM. Bir dakika. Pardon arkadaşlar. İşte tekrardan karşınızdayım. Bu sefer yaptım, gerçekten sorunu çözdüm. Neyse, IDM'ye etkinleştirdim arkadaşlar. IDM nasıl etkinleştirilir diye bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer ki merak ediyorsanız yorumlarda belirtiniz arkadaşlar. Yeterli sayıda yorum gelirse bunun hakkında onun da videosunu çekerim. Her neyse, şimdi konumuza geri dönelim. Windows ISO Downloader programında. Şimdi Windows 8.1'i indireceğiz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Şimdi IDM programı bulacak onu. Evet, karşıdan yüklemelere kaydetmesin. Benim işletim sistemlerim bölümü var arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz üzere burada Kali Linux var. Ondan sonra Windows 7 Professional var. Bunların arasına kaydetsin. İndirmeyi başlat diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. İndirmemiz başlıyor. Şimdi Windows 10 için yapalım arkadaşlar. Windows 10 için yapalım. Şu anda Win 8.1 Turkish çarpı 64 şeklinde görüyorsunuz. Şunu durdurayım. Kapattık arkadaşlar. Şimdi Windows 10'a geçelim. Buradan farklı sürümleri seçip indirebilirsiniz. Kendinize göre sürümü artık siz seçeceksiniz. Windows 8.1'de. Windows 10 için şöyle bakıyoruz. Sürüm seç bölümünden arkadaşlar. Misal hangisi sizin için en iyisi olabilir? Bakıyoruz. Windows 2017 var. En üstteki sürümler her zaman en güncelidir. Windows 10 ve Windows 10 Home ve Pro arkadaşlar. Bu en iyisi. Şunu seçtik. Onayla dedik. Buradan Türkçeyi bulup seçmemiz lazım. Seçtik. Onayla dedik arkadaşlar. Şimdi 64 bit indire basıyorum. Kaydet diyorum. Şimdi IDM bulacak. İndirmeyi başlat dedik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir kez seçtikten sonra aynı konuma tekrardan indiriyor. Duraklat diyorum. Tekrardan bunu aşağıya küçülttüm. Buradan arkadaşlar Del bölümüne gelip kendinize uygun sanırsam şey seçiyorsunuz ya. Bu bilgisayar için arkadaşlar Dell, benim bilgisayar Dell değil. Eğer ki Dell marka bir bilgisayar kullanıyorsanız ona uygun ISO dosyalarını bulup indirebilirsiniz. Sanırsam buradan virüs programları, Windows 10 Pro vesaire vesaire var. Tamam, bunu geçtik. Gördüğünüz üzere buradan Ubuntu da kurabiliyorsunuz. Insider Preview. Evet, buna bakalım.
Burada ne varmış? Arkadaşlar hep aynı yani. Buradan Microsoft, ondan sonra Microsoft gibi ürünleri ISO'sunu indirebiliyorsunuz. Windows 10 Home için arkadaşlar bu. Insider versiyonu var. Onun için sanırsam. Geliştirici moduna bakıyoruz. Geliştirici modunda bakalım neler var. Hiç geliştirici moduna ben kendim de bakmadım. Şimdi hep beraber bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan ISO araçları bölümünden ISO araçlarına bakıp indirebilirsiniz de. Geliştirici modu arkadaşlar aynı şekilde Windows 10 için daha gelişmiş kullanıcıysanız arkadaşlar, Windows'tan daha iyi yani anlıyorsanız geliştirici moduna bakabilirsiniz. Yeni ilaveler neymiş bakıyoruz. Windows Admin Center diyor. Pek şey değil ya. Neyse, buradan Office programlarına bakalım. Office 2010. Evet. Sürümünü seçiyoruz. Şu anda hatta bende şu anda yok. Yeni kurduğum için arkadaşlar buradan Office 2019'a bakalım ya. Niye eski sürümü kullanıyoruz ki? Buradan ben sadece arkadaşlar Microsoft Word'u kullanıyorum Office programlarından. Diğerlerini pek kullanmıyorum ya. Ben pek sevmiyorum diğerleriyle uğraşmayı. Bir de PowerPoint var, arada bir onunla uğraşıyorum. Çok zorda kalırsam PowerPoint'i de indiririm. İndire basıyorum. Şimdi bizi bir sayfaya attı arkadaşlar. Buradan imaj dosyası. Evet, imaj dosyası gördüğünüz üzere Word 2019 retail.image. Şimdi bu da iniyor. Duraklat diyelim bunu da. Onu en son indireceğiz. Gördüğünüz üzere Mac için, Mac eğer ki bir işletim sisteminiz Mac ise buradan da indirebilirsiniz. Diğer bölümüne bakalım. Buradan Microsoft Expression var. Buradan Expression'a bakıp indirebilirsiniz. Ayarlar bölümü arkadaşlar dil Türkçe. Dili ayarlayabiliyorsunuz. Program gerçekten çok güzel. Windows'un istediğiniz her şeyi indirebilirsiniz arkadaşlar buradan. Aklınıza takılan, yapamadığınız bir şey olursa arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtiniz. Önerilerinizi de belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada kanalımda da yaklaşık olarak 98-99. video sanırsam. 100. videoya çok ama çok az kaldı arkadaşlar. 100. videoda sizlere sürpriz yapacağım gerçekten. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. 100. videoda arkadaşlar çok özel bir şey bekliyor sizlere. Unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.